Ben de şurada birazcık dinleneyim. Speakerman iyi olacaksın.
Oğlum sen Türkçe konuşmuyor muydun? Şimdi Speakerman konuşmasını da daha yeni mi öyle diyor? Hey Speakerman, nereye gidiyor?
Nereye gidiyor? Onun işi vardı, ona gidiyor galiba.
Tamam. Bir dakika.
Kaçın.
Kasıl mı?
Kaçmamız lazım. Acilen sırtıma gelin. Acil.
Speakerman'ler çabuk gelin. Oğlum niye koluma bu saksı sapladın, neyse. Ben Speakerman'leri götürdüm bile.
Lan bir tane speakerman'ı unuttum. Neyse. Onu da ben alayım bari.
Dur git.
Siz TV Man'ler burada kalın.
Hani buradaylardı? Nerede? Bence kastılar. Neyse ben onların yerini koordinatı buldum.
Bak ölmemiş miydim? Ben ölümsüzüm. Ama ben nasıl ölümsüz değilim? Sen bize ihanet ettin. Ki ben bunu görürse seni bitirir zaten. Ben de birazcık bitirsem öleceksin.
Ben ihanet etmedim ki, ne saçmalıyorsun?
Ne? O zaman kim ihanet etti seni?
Bir tane parazite benzeyen bir şey.
Sen.
Yok, parazitin bir tuvaletin içinde parazit vardı. O olabilir.
O tuvalet nerede? Stride'ın kameraman. Bulabilir misin sen? Bilmiyorum. Ne oluyor oğlum? Minik
Aha da burada. Bu.
Sen mi yaptın? Ne?
Evet.
İhanetin bedelini ödeyeceksin. T-Man bunu duyarsa seni gebertir.
Duydum bile.
Ben bunu birazcık ışınlayayım, sen de sonra ışınla.
Aa gözüm.
Gözleri patladı, yazık. Kör oldum, kaç. No. Gözüm böyle kör olur. Stride'ın kameramanı. Gelin. Gidiyoruz. Çık lan içimden. Adam oldu. Stride'ın kameraman şöyle bu.
Hey gençler. Artık yeni bir üst yaptık. Yani base. Bu base'te herkes olabilir. Yani Speakerman, kameraman, TV man, herkes.
Ama aslı halis. Ama aslı düşes var çünkü paraziti sıktı gençler.
Gençler, bir şey diyeceğim. Bu astrolar bizi sonra yenebilir.
Nedenmiş? Helikopter sormuş. Nedenmiş?
Çünkü onlar çok güçlü gelecek ve oğlum hep böyle diyorum zaten, güçlü gelmiyorlar. Sen öyle san Titan TV'yim ben. Ne dediğinin farkında mısın? Ben 8 bölümdür aynı şeyi söylüyor. Zaten lan 8 bölüm mü çektik? Allah. Allah.
Ama bu 5. bölüm değil miydi lan? Ha, ne ara 8 bölüm oldu? Neyse, araya daldığım için özür diliyorum.
Bana ihtiyacınız olacak.
Bakıyorum da
Ben senden güçlü. Ben senden güçlüyüm. Sun Speakerman senden güçlü. Gizemli Titan senden güçlü. Strider kameraman senden güçlü. Daha kim olsun? Bir de Titan Arda güçlü Titan.
<coughs> Bakıyorum da yeni yer yapmışsınız.
O da Titan.
Herkes olabiliyor mu bu yerde?
Evet. Olabiliyor. Aramızda en güçlü tuvalet benim. Tabii ki ben abim hariç. Ben gelince mi bunu söylüyorsun gerçekten? Tuvalet ekibinden atıldım. Zaten tuvalet ekibinden değildim. Ne? Cu. Cu. Cu.
Ne oluyor oğlum?
Cu. Astrolar neredesiniz?
Hiç zarar vermeyeyim bize.
Geldim beyler, bunları mı öldüreceğiz? Bunları mı öldüreceğiz beyler?
Evet.
Gel buraya.
Bu iş burada bitecek lan.
Lan ben Titan.
Bu iş burada bitecek.
Şibili şibili
Kasmak yok.
Saldırın.
Adam adam gibi.
Kılıçlı Speakerman. Fış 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 fış.
Vap! Dı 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 dı. Ya bu da ses hayır. Bu ses dalgası sokun. Aa, dayanamıyorum.
Bütün Speakermanlar hoparlörlerini açsın. Biz de ışınlarımızı açalım. Dı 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 dı. Dı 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 dı. Dı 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 dı.
Tamam, bitti.
E şimdi nereye gideceğiz biz?
Su herkes ona bilen beyze. TV ben sen küçükleri ısınla.
Tamam. Yarım saat Speakerman sen benimlesin. Bir dakika. Titan Speakerman nerede? Ben hemen onu getirip geliyorum.
Ay kafama bir beton patlamış gibiydi neyse. Sen almadın.
Hayır. İyi misin Titan Speakerman? Kolu gitti yine galiba. Lan Titan Speakerman, aman Titan TV'nin kolu nereye uçtu?
Ne yaptı?
Lan nerede?
Ne o kolum kırıldı savaşta. Ya. Ya oğlum bir kere de dinleneyim. Neyse dede. Hey gençler, televizyondan bir grubun bir yere gittiğini göstereceğim. O grupta tehlike altında mı onu kontrol edeceğiz. Tamam mı? Herkes kabul mü? Televizyonda göstereceğim. Ya da Titan TV'nin televizyonu ya. Titan TV Man'in televizyondayız. Gençler gülüyor, siliyor, hiçbir şey karşımıza çıkmıyor ya. Bu iş ne olacak burada? Bitsin mi? Dikkatli olun, hele bir şey sıkabilir belki. Daha bilmiyoruz neyin ne sıkacağını, neyin ne olacağını göreceğiz oğlum. Gördükten sonra ne dediklerini anlayacağız. Bir şeyler oluyor. Yukarıdaki ne? Aa, bizim Titan Speakerman'ız. Hey Titan Speakerman. Titan Speakerman, hey nereye? Gençler bir şey olacak. Dikkatli olun. Ne gelirse gelsin. Hey Titan Speakerman, biz buradayız. Hey ne yapıyorsun? Hayır. Aa. Aa. Pat, aa. En azından kulaklık vardı. Bizi zaten işlemez. Ve pat. Allah'ım.
Pu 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 pu.
Gene is düştü basaya. Gene is basa düştü.
Gel lan buraya. Velet kastı. İyi misiniz? İyi değilsiniz. Bir tane kalmış. Gelme artık velet. Ben patronum enayi. Ben daha güçlüyüm Titan Speakerman'den. Geliyor mu? Ulan senin ben. İlla süperit kazak ama. Gel lan buraya. Allah.
Dur. Paraziti bana lazım. Gel buraya tatlı.
Videoya like atmayı unutmayın.
Gel buraya tatlı şey sen.
Oğlum parazitçilerdin mi yoksa?
Hayır.
Ben bayılıyorum.
Parazit. Gerçekten mi? Neyse ben şunu alayım. Parazitlenmedim, parazitlenmedim. Paraziti aldım. İstersen elime alayım. Bak hareket ettirebiliyorum paraziti. Bak çıkartabiliyorum. He, o zaman iyiymiş. Tamam. Gel beni takip et.
Bir şey diyeceğim. Bir grup pan oldu. Bir grup vardı. O grup sözdü mü işledi?
Galiba öyle oldu.
Gençler biz bir şey bulamadık. Bulan varsa gelsin. Ben de ya. Ben diğer.
Aa, televizyonum kırıldı. Hayır.
Hani televizyonları kopup söyle duruyordu ya.
Evet, çıkıyordu.
Onun gibi.
Biliyorum onu.
Kamera var demişti ki pat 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 pat.
Lan yeter. Kolum.
Bak anneannen diyor bu kağıtlar ne böyleymiş diyor.
Oyun. Aa, en son ne oldu ya? Allah başımı oluyor.
Televizyon git şunu yakala.
Başın mı ağrıyor?
Hayır.
Yani video
Ya oğlum video çekiyorum da niye söylemiyorsun?
görmüyor mu?
Yerdekiler de mi?
Ay.
Yerde eğer böyle şeyler böyle kılıçlar falan sırlar görsen onlar bizim oynadığımız şeyler.
Bana rahat bırak ya.
Allah.
Ona zarar verme. Oğlum sana ne oldu?
Tut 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 tut.
Dur. Sen ne yaptığının farkında mısın? Onlar astrolar. Bizim düşmanlarımız. Onlar bana lazım. Lan 5 bölümdür onu diyorsun ya. Yeter.
Oğlum 5.
Senin televizyonunu kırarım.
bölümde. Ve burada biten bölüm çünkü şarjım bitti.
Astrolar.